Var olmak, insanın erişebileceği nimetlerin en büyüğüdür. İnsan bu nimete herhangi bir emek sarf etmeden nail olmuştur. Yokluktan çıkıp var olmanın muhteşem tecrübesinin ardından, ikinci kez varlığa erme imkanına sahip olan tek varlık insandır. Ona verilmiş yetenek ve duyguların açığa çıkmasıyla insan ikinci kez doğabilecektir. Bu ikinci doğumunu herkes kendi gayretiyle gerçekleştirmek zorundadır. Kendini inşa etmek, ruh dünyasını yeniden yapılandırmak ve ikinci kez doğarak yaşamın içine çıkmak isteyen insanın önündeki en büyük engel de, en büyük imkan da nefs hakikati. Nefsini bilmek yoluyla Rabbini bilen ve bu yolla yeniden doğumunu gerçekleştiren biri için nefsin varlığı ilahi lütufların başında gelmektedir. Kendini inşa sürecinin tetikleyici iki faktörü vardır. Bunlardan biri insanın büyük acılarla karşılaşması, bir diğeri ise onun iç çatışmalarıdır. Yazar, Derviş'in Teselli Koleksiyonu isimli kitabıyla büyük acıların kişinin yeniden yapılanmasında nasıl değerlendirilebileceğinin yol haritasını çizmiştir.